Şamanımızı göstererek başlamak istiyorum. yüz sekiz level olmak üzere yüzde doksan bir X kastık. Gece gündüz bu çarı kasıyoruz zaten. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Onun dışında bu çarda kaydedecek bir şey yok. Bu çarın olabildiğine hızlı yüz on olup Sura'yla beraber çatlağa gitmesi gerekiyor. İki tane bağlı efsun kastım. Bunları daha sonra değerlendireceğiz. Sura'da da birkaç tane daha var. Hemen Sura'ya geçelim. Şamanı kasmak için metin kırarken şöyle on tane efsun kastım. iki de Sura'da var, on iki. Bu efsunları E, zodyak çana değerlendirmek istiyorum. Çünkü köyde birazdan göstereceğim üzere. Camda yani zodyak çan yok. kırk ortalama bir tane var. elli won mu ne yazı saçmalamış. Kendimiz getirmeye çalışacağız. Pazarımızdaki zodyak çanla zaten. Onun dışında geçen videonun canavarlı muhabbetinden kalan dokuz won paramız var. Bunu harcayacağız. Şimdi şamanı uygun bir yere bırakalım. Surayla köye inelim. Bakalım ne yapacağız. Bayağıdır biyolog göstermiyordum. En son ben tabii her gün veriyorum bunu biyoloğun. Lanette bir tane bıraktık. Yani yaklaşık bir altı gün falan bir kaybımız var. İyi durumdayız. Fena değil biyoloğumuz. Tabii ki de bunu hızlandırıcıyla yapmak bir opsiyon ama ben çok gerek duymuyorum. Şimdi bir cama gidelim. Şunları pazara koyduğumu hiç göstermeyeceğim. Sonra şu on tane efsunu çana atalım. Bu efsunlama işi kısmet işidir. Bakarsınız hiç olmadık yerde güzel bir efsun patlar. Şamana çan yok çünkü camda. Şöyle pazarı da göstermek istiyorum. Zaten hani efsunlu bir tane vatandaş yok. yirmi dokuz ort vardı bir tane. Düşündük taşındık lan dedik, yirmi dokuz orta yatırım yaptığına yazık. Bir tane bu var. Yani bilmiyorum. Belki de uygundur. Hiçbir fikrim yok. O yüzden mecbur biz bunu alıp efsunlayacağız. Efsunlayarak hızlı bir şekilde başlayalım. Ben bunları sonra pazar atarım. Çok da önemli değil. Gel baba sen şöyle. Hadi bismillah, şöyle utandırmadan. Güzel tatlı bir efsun gelirse şöyle otuza otuz beşe bile okeyiz yani. Fazlasında gözümüz yok. Şu otuz iki olsa ne güzeldi ya. Ama bu durulmaz. O kadar da değil yani. yirmi iki durulmaz. yirmi ort. Hayır. yirmi bir o- La oğlum biraz la, zekayı da veriyor yanına ama başka bir şey vermiyor ya. Hayır. Tatsız. Tatsız, devam edelim. Efendim Event'ta kastığımız arttırmalar vardı. Zırhımızı sattığımız reisimiz ricacı oldu. Dedi ki arttırmam varsa bize at. üç arttırma için kırk beş M para aldık toplamda. Şöyle göstermem gerekirse. Hadi inşallah üçte üç geçer. birde bir. ikide iki. üçte üç. Çok memnun oldum adına. Zaten ricacı olmuştu. Zırhı da kendisine altı won'dan uygun fiyattan vermiştik. Hayrını görsün. on won bir paramız var. Camdan bakacak itemlerim var. E, ufak tefek işlerimiz var. Devam edelim bakalım ne yapacağız. Süpertaş eventi varmış. Gücü bıraktım, event'a geldim böyle laf arasında. E, inşallah drop bitmemiştir. Gautama'ya geldim drop bitmesin diye. Zaten metnin halini görüyorsunuz. Yani şu an burada inanılmaz bir mahşeriyet meydan olacak.
Nasıl toplayacağız bilmiyorum. Toplarız inşallah. Allah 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 Allah. Yavaş lan yavaş lan. Eldiven takmayı unuttum bu arada. Tüh. Zehirli bulut, hamle, kırmızı kurt, ruh ateşli ok. Hemen üç M'mizi aldık. Hızlı bir şekilde biraz daha metin arayalım. İyiymiş ya ama tabii ki de şu eldiven büyük acemilik. Bir anda Jose Jimenez olduk.
Anlaşılmıyor da Raul Jimenez ne yapıyor? Evet. Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. Raul
Bir anda Jose Jimenez olduk. Hemen hızlıdan bir C H koyalım. Süper taş bulalım. beş B K, Teç, Teç. Bir tane eldiven lazım olur. Yerde göremediklerim için lütfen bana kızmayın. Bu eventin nazı budur. Tabii ki de buraları keseceğim zaten ben. Kızmayacak kimse o yüzden ama. Bu turdan kaydedecek bir büyülü keskinlik var. yirmi üç M yazdık, hemen aramaya devam. Bu metinler süper taş için bu. Çıktığı dört beş yer vardır. Her mapta farklıdır. İki metni bulduğum yer altı C H'nin altında da sabit aynı yere spawn olmuştu. Süper taş event ile ilgili bu detayı bilmeniz sizler için önemlidir diye düşünüyorum. Çünkü metin bir yerde çıktığı zaman metni keser kesmez direkt C H atın. Ee, inanılmaz. Çünkü karlı her metin beş metin demek. Bunun pelerini teci B K'sı inanılmaz para. Mesela biz bir büyülü keskinlik kafadan yirmi beş M'yi aldık bile. Aramaya devam edelim. Bulduğumuz yerde tabii takır takır altı C'yi değiştireceğiz. Bir metin daha bulduk. doksan beş levellik metin. Bu boş atacak diye korkuyorum. Bu muhtemelen boş atar çünkü levelden kaynaklı bir zayiata uğramış olabiliriz. Bakayım. Tatsız. Tatsız. Levelimizden dolayı yüz levelin aşağısı metinler bizi maalesef kurtarmıyor. Aramaya devam. Metin ararken hızlısından bir tane yakut damarı buldum. Bir tane geri dönüş kağıdı bastım. Hızlı bir şekilde köyüme dönüyorum. Köyümden kazmamı alacağım depomdan. Kazmamla beraber direkt buraya geleceğim. Vatandaşı kazacağız. Yakut çok lazım bize biliyorsunuz. Bulamıyoruz yani, cevherini bulamıyoruz. Hemen kazmayı alıp kazalım onu. Zınk vur kazmayı. Kemik sesi gelsin. Vur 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 vur. Allah'ını seveyim seni vur. Heh, çalış oğlum. Yakut'tan bir şey bulamadık. on üç tane aldık. Dalga geçti bizle madencik. Grena kazacağız biraz. Zaten e, şu anda Grenalar iyi para etmiyor ama sunakta Grena çok gerekli ve değerli olduğu için insanlar Grena cevheri eklemek için inanılmaz paralar vereceklerdir diye düşünüyorum. Bunu uygun ölçüde kasalım, stoğumuzu atalım, unutalım. on beş yirmi gün sonra iyi para edecek. Oğlum siz nereden geldiniz? Neyse şunu kazalım bakalım buradan kaç tane gelecek. Zümrüt madeni haberi aldık. Çok hızlı bir şekilde Grena'dan caydık, sıfır tane kazdık, buraya geldik. Yani süper taş diye geldik. Nereden geldik, nereye gidiyoruz ben anlamadım. Şunu kazalım biraz bakalım kaç tane çıkacak. Çıkacak mı veya? Efendim ete giderken eldeki ekmekten dolduk.
子供にな。
Bir tane zümrüt aldık. O da yere düştü. Tekrardan bir beşli bulduk. Bakalım. İnşallah güzel bir şeyler atarsa. Bunun leveli bize uygun olduğu için şeyler atabilir diye düşünüyorum. Bu arada ne oluyor? Ölüyor muyuz? Ölmeyiz ya. Bakalım. Karanlık koruma, hayalet vuruşu, ejderha dönüşü. Bir şey atmamış. Büyülü keskinlik önceden vardı. Başka B K. Buradan kayda değer bir B K yok. Aramaya devam edelim. Hava kılıcı var. Güzel. Bir on beş M daha aldık. Bu eventi kaçırmamak lazım ya. Bir orman versiyonu var. Direkt her metin yüz tane pelerin garanti. Full eldivenseniz eğer. Hemen C H atalım. Demin de bir tane daha metin kırdı adam ama onu K S attılar. Oradan bir şey çıkmadığı için göstermeye gerek duymadım çok. Bu metnimiz fena görünmüyor. yüz levellik metinden hala drop alabiliyor olmak bizim için gerçekten güzel bir gelişme. Kutsama var bir tane. Başka da B K yok. Zaten bütün B K'ları aldık. Pelerin de görmediğim var. Fena pelerin kasıyoruz bu arada ya. Pelerin bayağı iyi oldu. Bir daha işi olduğu için iyi para ediyor bunlar. Devam. Biraz daha dolaştım. Aslında eventin bitmesine var ama ben biraz sıkıldım işin açıkçasını söylemem gerekirse. Kayda değecek, pazara koyacak kırk beş M'lik bir B K aldık. Kendi ihtiyacımız olan B K'lardan da almış olduk. Yani bizim için güzel oldu. Hani bunu dört saat kovalasanız ben yüzde yüz eminim beş won altı won çok rahat kasarsınız. Bunu mutlaka kovalamanızı tavsiye ederim. Şimdi gidelim şunları pazara koyalım. Bundan sonra yarım kalan işlerimize devam edelim. Hasılatı koyduk. Güzel para. Yani kutsama kağıtları, pelerinler falan da var ama tabii ki de bunları koymuyoruz ki şu an bin iki yüzden fazla pelerinimiz oldu. Bunları koymama sebebim pelerin lazım oluyor. O yüzden koymuyorum. Şunları da atalım üç yüz K'dan. Garibanın dostu Yavuz desinler. Güzel. Kostüm alacağım. Ateşli kostümlere ihtiyacım var. Sebebi ise elli beş level bir karakterimiz var. Yan karakter biliyorsunuz. Ayışığı geliyor. Ayışığı geldiği için de bu çarın uygun zamanda altmış bir yapılması gerekir. Çünkü level silahı olmadan bizim o elimizdeki dandik doluyla ayışığı kasılmaz. O yüzden şöyle güzel bir on beş ateş kostüm bulayım. Hatta imkan olursa iki çar yapmaya çalışacağız ay ışığını. İki çar yaparsak yaklaşık bir dört bin tane falan bize iyi ya. dört bin çok iyi ya. Kostüm bulabilirsem eğer size de göstereceğim. kırk bir M'den on beş ateş on üç günlük erkek kıyafeti. Zaten katta bir süre daha işimiz olacak. Geri aldığımız fiyattan satarız diye düşünüyorum. Sıkıntı olmaz. Bir de saç modeli bakayım hızlıca. Hesabı ayarladım. Zaten itemleri eskiden kalan itemler. X bonus için aldım. Şu anda üzerimdeki tecrübe yüzüğü dahil X bonusu iki yüz yetmiş. Ee, şununla beraber üç yüz olacak. Üste giden bilgelikle beraber dört yüz olacak. dört yüz X P çok kolay bir şekilde kasılacaktır diye düşünüyorum.
Hızlıca şuradan hemen ikinci kata gidelim. Çarımızı kasalım. Ben vatandaşı altmış level yaptım. Yaklaşık yirmi dört dakika kadar sürdü. altmış bir yapmayacağım. Zaten bu çarın setup'ı böylece olduğu gibi hazır bir setup. Bunu böylece kullanacağız event'ta. Ee, bir de şamanımızın yan karakterine bir setup yapmak istiyorum. Bu çarı köye götürelim. Şamanımızın yan karakterlerini zamanında tepe yapacağız diye altmış bir level yapmıştık bildiğiniz üzere. Köyde ikinci bir setup yapalım. Aynı bu şekilde silah hariç komple bir ateşli set. doksan civarı bir ateş zaten rahatlıkla tutacaktır. doksan civarı ateş yapamazsak tabii ki de bu problemi artı dokuz kalkanla beraber çözeceğiz. Hızlıca köye gidelim. Bizim şamanın yan karakterine de güzel bir setup yapalım. O setupla beraber e, iki çara ışığının tadı inanılmaz olacak. Hem parşömen hem sattığımız zaman getireceği paralar vesaire gayet iyi olacak. Hemen köye kaçalım. Düz artı dokuz bambu derisi ayakkabılar. yirmi altı M'ymiş. sekizler de on üç M. Hiç pintilini yapmaya gerek yok. Berlin duvarı bir tane artı dokuz bambu derisi ayakkabı alarak başlayacağım. Hazırlanıyormuş. O zaman hemen peşine diğerini alalım. Kolyede çok şımarmanın bir lüzumu yok. Artı yedi tahta kolye. bir nokta iki M son derece uygundur. Küpe, şamanın kendi küpesi var. yirmi şeytanlı yirmi orklu. Ama yine de ben bir yirmi eşyalı bir küpe bakacağım. Eğer bulabilirsem onu alacağım. Bulamazsam böyle kalsın. Buradan başlıyor. Hiç gerek duymuyorum. Yani buna üç won verdiğimize yazık. Ha diyeceksiniz ki la bir eventte katını çıkartacak ama yani yirmi eşya düşürmenin sağlayacağı bonus yani iki yüz üç yüz ay ışığıdır. Biz burada bir ay ışığı kasacağız. İkincisini kasar mıyız Allah bilir. O yüzden şimdilik duracak. Tabii ki de böyle düzenli ay ışığı kasmaya karar verirsek ki biliyorsunuz ay ışığı eventleri çok sakat eventler. Yani it köpeği bitmez. O yüzden şimdilik dursun. Normal şamanın artı yedi abonoz küpesiyle idare edeceğiz. Hemen bileziğe geçelim. Efendim bilezik noktasında biraz kararsız kaldım. Birisi bu. Bunda altı eşya düşme var. Birisi de şu reis. Bunda da on yarı var ve cennet bilezik. Ben bunu tercih edeceğim. İnşallah pişman olmayız. Bunu tercih etmemin sebebi bir, yedi kritik olması. İkinci de ne olursa olsun on yarı her halükarda işimize yarayacaktır. O yüzden bu bize şimdilik hayırlı ve de uğurlu olsun. Bunu da güzel bir şekilde aradan çıkarmış olduk. Şimdi bir kalkan bakacağım. Hatta iki kalkan bakmayı düşünüyorum. Kask bakacağım. Küpe zaten şamanda var. İşte zırh falan bakacağım. Bakalım, devam edelim. İki tane düz artı dokuz kalkan alacağım. Birini kaplan, birini aslan ağzı almak istiyorum. Yarın bir gün efsunlarız mantığıyla. Zaten fiyat aynı fiyat. Bunları düz almamın sebebi zaten çarlarda aura olacağı için. Yani bu karakterlerin aurasını koyacağımız için sersemliğe ihtiyacımız olmayacaktır. Şöyle bir tane daha aldım. Bu bizim mevcuttaki çarımıza, bu da yeni çarımıza olacak şekilde. Kalkanımızı da aldık. Sırada kask var. En uygun kask bu. Ama ben bunu alacağım. sekiz M pahalı ama beş efsun olması cazibesini arttıracaktır. Ki yanındaki on büyü yirmi şeytan falan filan hani cazibesinden dolayı sekiz M ciddi bir para değil. Arada biraz daha fazla fark olsa tercih etmezdim. Bir de şöyle bir şey var, zaten bunu art dört yaparken iki tane kutsama kağıdı harcayacağız. O deminki kaskı. E, iki kutsama kağıdı falan zaten kafadan sekiz M <laughs> yapıyor. Kaskımız da hayırlı olsun.
Geriye zaten kuşağımız var. Kostümlerimizin başlığını alacağız. Bir de zırh yapıp e, çarımızı kapatacağız. Ölümcüller, hani hazır ölümcüller var. Çok da uygunlar aslında ama benim elimde bazı efsunlarım vardı biliyorsunuz. Onları değerlendirmek namına alacağım vatandaşı. Zaten artı dört kullanmamız bizim için fazlasıyla yeterli olacaktır. Buna hatta bir de hız taşı ayarlayalım. E, artı dört hız taşı çok pahalı olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden artı üç hız taşı tercih edeceğim. Evet, tahmin ettiğim gibi hız taşı artı dörtler yine yüksekten uçuyor. Kartal gibi. Artı üçler de yüksekten uçuyormuş ama. Ona bir şans tanıdım. Ona bir şans tanıdım. Şansını kaybetmedi. Son bir tane daha alacağız. Zaten bunu bir ara artı beş yaparız. Şimdi element çarlarını açalım. Şunu biraz efsunlayalım. beş efsun yaptım. Nokta atışı bir efsun gelmediği sürece ateş dışında durmayacağız tabii ki de. Hadi bismillah. üçe sıfır. Tüh lan. otuz S T R yani. otuz S T R gösteriyor da aradığımız şeyi göstermiyor ya. Hele şükür be kardeşim ya. Hanemize hayırlı olsun. Yani. Şöyle kaliteli bir şeye patlasaydı bu kadar yormuşken keşke diyorum. Şimdi efsunları bitirmeye geldik. Tabii bu kadar efsun harcamışken yarıda durmak olmaz. Ben bir gideyim bir dolu bir K D P bir şey bulayım. Ona belki bakarsanız bir elli sekiz orta on derece patlar da köşe oluruz. Bu hayırlı olsun. Bunu artı beş falan yaparım. Taşlarız onu sonra. Şimdi gidelim bir dolu bakalım dolu. K D P'ler yirmi M. Dolular elli M. Geçen sefer dolu efsunlamıştık. Bu sefer de ucuz diye K D P efsunlayalım. Bakarsınız talih yüzümüze güler. Gel oğlum K D P'cik. Güzel bir şey yakalarız inşallah. K D P'yi de beş efsun yaptık. Zaten kutsama küresinin kökü pul. Devam. Tık. Tık. Sarmadı. Son üçlü.
Bir şey gelmedi. Zaten Efsunları bitiresim vardı. Aklımda duracağımdan midemde dursun hesabı. Kalsın bu şekilde. İşlerimize devam edelim. Videomuzun da burada sonu olsun. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. E, kapatmadan önce birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu şamanın canavarlı zırh münasebetiyle ilgili olarak e, şamana gerçekten canavarlı zırh yapılması gerekiyor. O yüzden uğraşıyoruz. Bu işte zaten yüz sekiz level gördüğünüz üzere yüz dokuz olmak üzere suramız da kasılıyor aynı şekilde. Şamanın canavarlı zırhı camda hiç yok. Yani mecburuz yapmaya. Aynı şey çan için de geçerli. Dolayısıyla bu çar hani şampiyon levele geldiği zaman sema elbisesiyle takılamaz. Mecburen bir canavarlı zırh ayarlanması lazım. Çünkü şampiyon levelde Yohara'da sadece buff vermeyecek bu çar. Bize yancılık da yapacak. Olmaz, sema elbisesiyle olmaz. Bu açıklamayı da böyle bu araya sıkıştırmak istedim. Umarım beni anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. İnşallah bir sonraki videoda Ay Işığı'nın hasılatıyla beraber, çarlarımızın şampiyon serüveniyle beraber devam ediyor olacağız. Yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.